Merhaba, ben Özlem. Avusturya'dan vida Sendikası'nda çalışıyorum. Birçoğunuz bugünlerde kısa çalışma sürecindesiniz ve tedirginsiniz ve bununla ilgili çok sorularınız var. Bunlardan birkaçını burada cevaplamak istiyorum ve başlayalım. Kısa çalışma dediğimiz Sozialpartnerschaft'tan oluşturulan, üç kurumdan oluşturulan bir anlaşmadır. Üç kurumlar kimdir? Daha doğrusu Sozialpartnerschaft kimdir? Sozialpartnerschaft'ın içinde Wirtschaftskammer, Türkçesi işveren odası, Arbeiterkammer, Türkçesi işçi odası ve Gewerkschaften, Türkçesi sendikalardan oluşturulan bir model yaratıldı. Bunun adı kısa çalışma. Kısa çalışmanın hedefi işçiler işsiz kalmasın ve iş saatleri sıfıra düşürülebilme ihtimaline rağmen neredeyse tam maaş alabilme ihtimalini sunuyor. Ve böylece hem işveren ve işçiler maddi zorluklarda bulunmuyor, yani korunmuş olunuyor. Kısa çalışma içerisinde bulunan işçilerin maaşı brüt gelirine göre değişiyor. Mesela brüt olarak 1700 euro alıyorlarsa net maaşından %90 euro alacaklar. Brüt olarak 2685 euro alıyorlarsa net maaşın, normal aldıkları net maaşından %85'ini alacaklar. Ve 2686 euro üzerinden brüt maaş alıyorlarsa net maaşından %80'ini alacaklar. Almancası Urlaubs- ve Weihnachtsgeld dediğimiz, yani tatil ve bayram ikramiyesi kısa çalışmadan dolayı hiçbir şekilde etkilenmemektedir. Kısa çalışma sürecinde işçiler işten çıkartılmama garantisi vardır. Kısa çalışma 3 ay sürüyor. 3 ay bittikten sonra tekrar 3 ay uzatılabiliyor. İşveren size izninizi kullanma teklifinde bulunabilir. Ama teklif tek taraflı kesinlikle yapamaz. Yani sizi tek taraflı izne çıkmaya zorlayamaz. Bunu mutlaka sizinle karşılıklı bir anlaşmada yapmak zorundadır. Mümkünse kabul etmeyin ve kısa çalışmadan bahsedin. İşvereniniz hala ısrar ediyorsa evrakları imzalamadan önce lütfen Arbeiterkammer, Türkçesi İşçi Odası'na veya sendikanıza, Gewerkschaft'a danışın. Yoksa haklarınızı kayıp edebilirsiniz. Bu arada bunlar kısa çalışma hakkında bize yönlendirilen bazı sorulardı. Daha fazla bilgi için www.jobundcorona.at'ye veya www.vida.at'ye sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer Türkçe sormak istiyorsanız Türkçe sorun, sorular mutlaka bize yönlendirilecektir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. <laughs>